Ha, su tabancasını telefona sıkamaz.
Şimdi su yok ki bak.
Var işte.
Bak. Bak. Yok demiştim.
Abi be. Uuu. Ya çık çık pip pip. Aa, neyse boş ver. Şimdi ben
Bam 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 bum.
asıl çılgın budur. Bir dakika, bu neden bu kadar kötü gösteriyor? Hey.
Bam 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 çık çık bum.
Çık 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 çık. Ben buradan atlayacağım.
Atlarsan görürsün söyleyeyim.
Lan telefonla nasıl atlayacağım?
Oh my God. Ahmet, şu Ali'nin dedesinin bahçesinden şey geldi, elma geldi. Giderken eve götür.
Tadı çok güzeldir. Tadı çok güzeldir. Yemen gerekir. Evet. Bunlar tadı çok güzel. Bunlardan almak istiyorsanız gidin. İki dans edip gelin. Alırsınız. <laughs> Hayır hayır öyle demek istemedim. Bakın bunların tadı çok güzel.
Eve benziyor hem de erik kadarlar. Onu merak etme.
Küçük elma, bahçemizin elması.
Bakın. Bu da devamları da var.
Hmm.
Çok güzeller.
Hmm.
Buongiorno.
Ali ben ekşiyi çok severim. Evet. Ekşi elmayı çok severim. Ekşi elmaya bayılırım.
Ekşi, ekşi.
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 Bak şimdi ben elmalarını alıyorum.
Ekşi mi ekşi?
Eğer şuradan atlarsan geri veririm. Şimdi atlama. Şimdi atla.
<laughs> Elma.
Elması gitti.
Hmm.
Üç tane daha. Yeah.
Evet.
Bir dakika. Evet, bir dolu böyle. <laughs> Evet arkadaşlar. Daha e, videomuzun sonunda ne demiştik? Bizim bir pilates topumuz da var. Pilates topu nedir? İlk önce onu Ahmet'ten almadı. Biliyor musun pilates topunun ne olduğunu?
Evet, üstüne üstüne biniyorsun. Diye zıplıyorsun kanguru gibi.
Kocaman ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Hocam.
Kanguru Bumi diye bir senaryoda yazmıştık. Kanguru Bumi.
Kanguru bu zıp zıp, kanguru bu zıp zıp.
Hayır, kanguru Bumi. Bu mu isim? Neyse.
Bumi, Bumi, kangaroo Bumi and Bumi.
Kangaroo bumi. Kangaroo, kangaroo, kangaroo bumi.
Öyle değil ya. Kanguru Bumi'nin neyse hikayesini anlatayım. Ee ne yaptın? Ne yaptın? Kulakların nasıl? Ağzın nasıl? Videomuz burada bitmiştir.